Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine harika bir karışım demeyeceğim, harika bir masajla karşınızdayım. Antiaging yüz masajı yapacağız bugün. Ben şu an öğrenme aşamasındayım. Eğer sürçülisan edersem affola diyorum. Çünkü yüz anatomisini biliyorum. Sonuçta okullarımızda görmüştük bunu. Ama yüz yogası ile birleştirmeye çalışıyorum. Sevgili osteopatım Kadir'cim de bana çok yardımcı oluyor. Bana biliyorsunuz, beni Instagram'dan takip edenler kesinlikle biliyordur. Sırtımı dikleştiren ve hani sırt ağrılarıma çok çok iyi gelen osteopatım Kadir'cim. Bana gerçekten hem bir yandan da eğitim vermeye çalışıyor. Ben de öğrenme aşamasındayım ama antiaging yüz masajını bence öğrendim ve sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Artık bundan sonra ayda bir kere böyle masaj videolarımız gelecek. Nasıl bakacağınız, bakışlarınızı güzelleştireceğiz, gülüşünüzü güzelleştireceğiz. Gerçekten bunun için bir çabam var. İnşallah çok faydasını göreceğiniz masajlar uygulayacağız burada da. Şimdi öncelikle yağımı süreceğim. Ben kendi hazırladığım yağı kullanıyorum. İçerisinde 50 mililitre kuşburnu çekirdeği yağı ve 10 damla ölmez çiçek yağı vardı. Yani öyle hazırlamıştım. Bayağıdır kullanıyorum zaten kendisini. Çok severek kullanıyorum. Antiaging etkili yağlardır bunlar. Ve ciddi anlamda cildi nemlendiriyor. Bu da benim küçük kavanozum bakın. <laughs> Bunu kendim süslemiştim. 3-4 damla kadar şöyle karışımından elime alıyorum. Ve yüzüme sürüyorum bakın şöyle öncelikle. İyice yaydırdım. Şimdi ilk hareketimize başlıyoruz. Her hareketi 10 kere tekrarlayacağız. Bu, bakın. Şuradaki çizgilerimiz var ya. Ona da çok iyi gelecek bir masaj. Ve bunu tamamladık. Şimdi ikinci hareketimize geçeceğiz. Bakın yine iki parmağımızı kullanıyoruz. Ve elmacık kemiklerimizin tam alt bölgesinden bakın şuradan. 1, 2, 3. Bu 3 yaptığımız hareket tek set oluyor. Yani bir hareket oluyor bakın. 3 kere şunu tekrarlıyoruz. Bu hareketle tamamladık. Bu hareket de bizim elmacık kemiklerimizi belirginleştirecek. Ve şuradaki kan dolaşımı hızlanıyor zaten. Onu hemen fark ediyorsunuz. Bakın yüzüm bile kızarmaya başladı. Ondan dolayı antiaging etkili masaj yapıyoruz. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Şimdi şuradaki kaslarımızı çalıştıracağız yine bakın. Yine iki parmağımı kullandım. 1.
Evet, bu şekilde üçüncü hareketimizi tamamladıktan sonra dördüncü hareketimize geçiyoruz. Bakın tamamen yüz kaslarını oynuyoruz şu an antiaging masaj yapmak için. Şu şekilde parmağınızı aldınız bakın. Görüyor musunuz? Bakın çok basit. Tek şu işaret parmağıyla. 2. Evet, dördüncü hareketimiz de bitti. Şimdi beşinci hareketimize geçiyoruz. Beşinci hareketimizde şu göz çevresi çalışacağız. Bakın üç parmağımı aldım. Bakın. Kaz ayaklarımıza da iyi gelecek. 10. Bakın burundan alıyorsunuz. Böyle yani tam anlatabiliyorumdur inşallah. Bu konuda biraz tecrübesizim ya, ondan dolayı yani anlamayabilirsiniz. Burundan başlıyoruz. Üç parmağımızla şöyle elmacık kemiklerinden geçerek şurada tamamlıyoruz masajımızı. Bu. Bunu da 10 kere yaptık. Şimdi 6. hareketimize geçelim. 6. hareketimizde ne yapacağız? Yine aynı tarzda hareketi yaparak alın bölgemize tamamlayacağız ki şuradaki kaslar da çalışsın bakın. Özellikle şuralardaki. Şöyle geldik. Aynı hareket. 3 parmak. Ve bu şekilde 6. hareketimizi tamamladık. Hemen 7. hareketimize geçelim. Bakın yüzüm gittikçe ısınmaya bile başladı. O kadar hızlanıyor ki kaslarım çalışıyor. Yani yüz antrenmanı yapıyoruz şu an resmen. 7. hareketimizde ise yine göz çevresi çalışacağız. Bakın şuradan başlıyoruz ve böyle. Bakın iki parmakla. Ve 7. hareketimizi tamamladık. Şimdi 8. hareketimize geçebiliriz. Yine göz çevresiyle devam edeceğiz. Bakın şu hareket. 2, 3. Göz çevresi kaslarını çalışan, yani göz altındaki bu şişlik, ödem varsa onlara bile iyi gelecektir göz altınızdaki morarmalar da dahil.
Bunu da tamamladık. Evet, 8. hareketimizi tamamladık. Şimdi kaz ayakları ve kaş bölgemize çalışacağız. Kaş da önemli biliyorsunuz. Güzel bakışların bir sırrı da kaş. Bakın şuraya ve görüyor musunuz? Gözüküyor değil mi? Ve 9. hareketimizi de tamamladık. Şimdi 10. hareketimize yine iki parmak kullanıyoruz. Bu sefer tamamen göz altımıza çalışacağız. Bakın. Ve 11. hareketimize geçebiliriz. 11. hareketimizde yine kaş çalışıyoruz. Bakın iki parmak kullanıyorum. Yani tek parmak. Bakın buradan başlayıp şöyle. Tam kaşımızın üstünden. Ve bitti. Şimdi 12. hareketimize geçebiliriz. Yine alın bölgesi çalışacağız. Bakın sadece iki parmak kullanıyorum bunu da şu şekilde. Şurada böyle çizginiz varsa benim gibi ona da iyi gelecektir. Bakın bende de var. Alın çizgisi şurada var özellikle. Ve 13. hareketimize geçebiliriz. 13. hareketimizde yine 3-4 parmak kullanacağız. Bakın şu şekilde. Bak şu yüzümüzü de kaldırıyoruz bu hareketi yaparak yani. Sarkmalara engel oluyoruz bu çalışmayla. Evet ve bir sonraki hareketimize geçebiliriz. 14. hareketimize bakın. Bütün yüzümüzü gereceğiz. Bakın şu şekilde yapıyorsunuz. Ellerinizi kullanıyorsunuz. Ve evet, bunu tamamladıktan sonra son hareketime geçiyorum. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bunu jawline isteyenler kesinlikle bu hareketi uygulaması lazım. Çene bölgesinde. Şuradan tuttuk. Bakın. Şöyle çektiriyoruz. Çene bölgesini belirginleştireceğiz aynı zamanda bu hareketle. 10 buraya, 10 buraya.
Ve hareketlerimiz bitti. Oh! Yaklaşık 15 tane falan hareket yaptık bugün. Ben de yeni başladım canlarım ama öğreniyorum. Hatta iyi ki varsınız diyorum. Sizler sayesinde ben de bakın masaj yapmış oldum. Yüzümüz biraz kızarıyor ama sıkıntı yok. Dediğim gibi kan dolaşımı hızlandı, kaslar çalışmaya başladı. Çok normal yüzünüzün kızarması. Vallahi yanıyorum cayır cayır, bir alevlenme var yüzümde. Ama bunlar bize çok iyi gelecek. Ya ben eminim, emin olmasam emek sarf etmem öğrenmek için. Sizlere de öğretmek büyük keyif alacak bana. Zamanla çok daha profesyonelleşeceğim. Hiç merak etmeyin. Yine geldik bir videonun sonuna, bence çok faydalı bir video oldu. Hatta sizlere gösterirken ben de uygulamış oldum. Müthiş memnun kaldım. Ne diyoruz videonun sonunda? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni çok sevmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, sevgilerimle.